Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl çıplak olunur ve de nasıl atlet don atleti giyilir arkadaşlar, ona bakacağız ve de başlıyoruz. Arkadaşlar, ilk önce telefonunuzdan ayarlar bölümünden gündüz sabitle diyorsunuz. Gündüz olmalı. Tamam. Şimdi farklı bir üstümüzü giyelim. Mesela şu. Yani siz farklı kostümünüzü giyebilirsiniz. İlk önce avatarımıza giriyoruz. Şöyle ben değiştiriyorum bunu. Siz de isterseniz değiştirebilirsiniz. İlk önce yüzleri bir değiştirelim arkadaşlar. Şöyle yüzleri hızlıca değiştiriyoruz. Şöyle ve de ten rengimizi hemen değiştiriyoruz. Hızlıca. Tamam, şimdi hızlıca bir şöyle kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Sonra da eğer Android telefonunuz varsa olur. Eğer Android telefonunuz yoksa olmaz arkadaşlar. Ve de şu üstteki tiki ve de o telefonunuzdaki yandaki geri alma tuşuna basıyorsunuz, sosya ikisine. Bastım. Ve arkadaşlar oldu. Ama ilk önce şöyle evimizin arkasına geçelim. Ayıp olur. Ve de arkadaşlar şimdi atlet don takımı nasıl oluruz arkadaşlar. Şöyle ilk önce avatarımıza tekrar giriyoruz. Şöyle atlet don takımı var. Ama şu kıyafeti kaydediyoruz. Şöyle olmuş mu? Olmamış. Tekrar bir bakıyoruz. İşe yaramayacak herhalde. Bir tane daha. Arkadaşlar. Ama şu çıplak özelliğinin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Saç takabiliyorsunuz. Yüzünüzün ifadesini değiştiriyorsunuz. Şunun yerine mesela değiştirelim. Tamam arkadaşlar, şimdi atlet don takımı nasıl alınırsa arkadaşlar onu göstereceğim. İlk önce oyundan çıkıyorsunuz.
Sonra şöyle geçmişi siliyorsunuz. Ondan sonra gelip PK XD'ye gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle girelim. Şöyle. Hemen. Şöyle. Girdiğimde yayını başlatın arkadaşlar. Ve arkadaşlar gidiyordum. Siz de görün girdiğimi. Şöyle. Bir gelirsek heh. Arkadaşlar ve şimdi atlet don takımıyla göreceksiniz ve atlet don takımı karşınızda. Şöyle işte böyle atlet don takımı alabiliyorsunuz. Ve de çıplakta çıplığı kaybetmiştik herhalde. Değil mi? Arkadaşlar çıplak şey gitmiş. Gördüğünüz gibi. Vay. Arkadaşlar bir de PK XD'de hani bir gülümseyen kedi gelmişti ya. Şurada. Neydi o? Heh, burada. Arkadaşlar hani şuradaki gülümseyen kedi var ya. İşte o kedi parlak oluyormuş. Parlakta rengi mavi oluyormuş gülümseyen kedinin. Bir de şans bilgisinde en değerlisi gülen paketle iki ayaklı kurmalı tavşan. Arkadaşlar şu gülen paketin ismini bari beyaz veya kırmızı mantar koysaydınız ya. Arkadaşlar bir de Van kedisi var. Van kedisi acaba nereden aklına gelmiş? Türkiye'nin şehrinden mi acaba? Ve arkadaşlar işte bu kadardı gösterdiğim şey. Böyle atlet don takımı ve de çıplak olabiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.